Merhaba arkadaşlar, Harika Panda Brawl Stars kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yepyeni Brawl Stars videosundayız ve sizleri yepyeni bir güncellemeyle karşıladım. Biliyorsunuz ki Brawl Talk yayınlandı arkadaşlar ve bugün bu güncellemelere bakmaya çalışacağız. Yeni bir Brawl Stars videosundayız ve hızlı bir şekilde hemen başlıyoruz. Biliyorsunuz ki girmek yasaktır adlı bir yer vardı arkadaşlar. Buraya hala bastığınızda herhangi bir şey çıkmıyor. Yani burada herhangi bir değişiklik yok. Ama bir sürü değişik ipuçları var ve bunları şimdi hep birlikte izleyeceğiz. Dükkanımıza girelim. Dükkanımızda ne var? Ücretsiz hiper şarjımız varmış. Alalım mı? Dostum yapıştı gelsin. Ücretsiz hiper şarjımıza basıyoruz arkadaşlar ve rastgele bir tane hiper şarj verecek. Allah'ım güzel bir şey çıksın. Oo, Crow. Crow'a geldi. Crow'un bıçakları düşmanları delip geçer ve bu bumerang gibi geri döner. Mükemmel bir hiper şarj geldi arkadaşlar. Bunu beklemiyordum. Bu arada hepinize geldiği için sizler de açmışsınızdır umarım. Neler çıktı, neler geldi yorum bölümüne yazın arkadaşlar. Bu arada dükkanda bir sürü yeni şeyler var. Ücretsiz altın ödülümüzü de alalım. Asıl konuya doğru gidelim arkadaşlar. Dur şunu da alayım. Bunu da bedava olan şeyleri bir toplayalım başta. Şimdi oyun güncellenecek arkadaşlar ve Melekler ve Şeytanlar adlı bir güncelleme gelecek. Her gün bir yazı tura atacağız ve bir gün şeytan bir gün melek olup vs atabileceğiz. Yani bunun nasıl olacağını şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Haberlere giriyoruz. Haberlerde Brawl Talk geldi ve Brawl Talk'ın yepyeni videosu da var arkadaşlar. Video burada diyor. Videoya basarak izleyeceğiz. Haydi bakalım gidelim ve Brawl Talk'ı izleyelim. Evet, Brawl Talk Voodoo dükkanı sahibi Juju diyerek başlıyor. Bilince sahip bir kıyafet diyor. Melekler ve şeytanların karşı birbirine savaştığı yeni bir etkinlik. Benim size söylediğim arkadaşlar. Yeni animasyonlar ve kostümler. Evet, bakalım neler gelmiş.
You know what would be great?
Ne harika olurdu biliyor musun hesaplaşmada takım olmak diyor ve evet bakalım ne oluyor. Onu dinleme, şeytanın ta kendisi.
Don't listen to this freak. He's literally called the devil.
Adamını melek hem şeytan olarak omzundan çıkıp bir şey söylüyorlar.
Doing it.
Called Solo Showdown for a reason, Danny.
You can't even fly.
Uçamıyorsun bile, o kanatlar sahte.
Those wings are just for show.
Dostum melek ve şeytan savaşı.
Son of a...
Evet, melek ve şeytan savaşı başlıyor.
Can't we all just get along?
Hey, iyi anlaşamaz mıyız? Adam öldü. Kaybettin. Özür dilerim.
Sorry. Welcome to Brawl Talk.
Brawl Talk'a hoş geldiniz ve başlıyoruz. Evet, melekler ve şeytanlara karşı Brawl Stars'ta gelecek bir sonraki etkinlik.
Angels vs. Demons is the next event coming to Brawl Stars as an ancient evil is unleashed upon Star Park.
Wow, Starbucks'a kadim bir kötülük düşüyor.
Get ready for new demonic and angelic abilities, new game modes, epic new skins, and more.
Evet, söylediklerim arkadaşlar, Brawl Stars savaşı başladı.
The battle for Brawl Stars has begun.
Melek misiniz yoksa şeytan mı?
Are you an angel or a demon?
You'll find out when you open Brawl Stars.
Oo, öğrenmek için Brawl Stars'ı açın.
Each day, you will be greeted by a special star drop that you will flip.
Her gün yazı tura gibi atabileceğiniz özel bir star hediyesi sizi karşılayacak.
Like a coin.
Demir para gibi. Aynen.
Yeah, like a coin.
Yazı turanın sonucuna göre o gün boyunca melek veya şeytan olacaksınız.
Depending on what side it lands on, you will become an angel or a demon for the day. The star drop will then open to give you rewards that are unique to your side.
Ardından star hediyesinden tarafınıza özel ödülünüzü alabileceksiniz.
Don't worry, on some days you will be granted free will to choose your team, so you can experience being both angels and demons.
Bazı günler tarafımıza özgür irademizle seçeceğiz. İstediğimizi seçebileceğiz. Hem melek hem şeytan olmayı seçebilirsin.
Angels and demons will have different star drops to unlock for their daily rewards.
Ve bu farklı star hediyeleri olacak.
Unlock ancient abilities from the Codex of Doom to boost your brawlers.
Kader kitabından kadim yetenekler açabileceğiz. Savaşçılarımızı güçlendirebileceğiz.
Opening angelic or demonic star drops is how to get the abilities for your Codex of Doom.
Melek veya şeytan star hediyelerinde bulabilirsiniz diyor bunu. Vay.
You can then
Savaşçımızı kutsayıp lanetleyebiliyoruz.
Think of them like a star power, but available for all your brawlers and like 100% cooler.
Yıldız gücü gibi düşünebilirsiniz ama tüm savaşçılarınız için kullanılır. %100 daha havalılardır.
Also,
Kader kitabını unutmayalım. Dışlanmış hissettim.
I felt left out.
Ability explanation time!
Yetenekleri açıklama zamanı. Seraf. Bir takım arkadaşı yok edildiğinde melek bir müttefik çağırır.
Spawn an angelic ally when a teammate is defeated.
Bu müttefik sizi ve takımınızı iyileştirir ve yok edilen takım diyor.
This ally will heal you, your team, and is stronger if the defeated teammate was an angel.
Bu arada okuyamadım arkadaşlar. Yeniden doğuş.
Once per game, if an attack would have defeated you, you become invincible for 1 second and knock back enemies near you.
Yok edemenize neden olacak bir hasar boyunca bir saniyeliğine ölümsüz olursunuz. Yakındaki düşmanları püskürtüp hızla kaçın. Ruh taciri.
Siphon. Defeating an enemy leeches their strength, and your teammates will be healed if they are demon.
Düşmanı yok edin ve şeytan takım arkadaşlarını iyileştirir diyor. Kaos oluşumu. Ne kadar hızlı geçiyor abi.
You spawn an imp when you take down an opponent.
Dostum 10 numaraymış.
These imps will run around the map attacking enemies. This ability has a cooldown.
Vay vay vay.
There will actually be a total of 12 unique abilities, and you can see them all by watching content creator videos.
12 eşsiz yetenek olacakmış. İçerik üreticisi videolarını izleyip hepsini görebilirsiniz diyor.
You can only use one ability on a brawler at a time, so coordinate with your teammates to get the most powerful combos.
Yalnızca tek bir yetenek kullanılırmış tek seferde.
Some weird stuff is happening in Star Park, and portals are opening up everywhere.
Her yerde portallar açılıyor diyor. Evet, böyle şeyler var. Açıklayın bunlar neyin nesi bakın.
No, not that kind of portal.
Şeytani bir portal.
The evil kind.
Yeni oyun modu.
New game mode!
Portals are summoning spirits in the new game mode, Spirit War.
Portallardan ruhlar çağırıp ruh savaşları yapacağız.
Have you ever wanted to control your own army of cute, deadly spirits?
Oo. Ruhlardan oluşan bir ordumuz olacak yani.
Well, now you can.
In this twist on the classic Siege format, angels and demons will face off against each other by summoning spirits to fight for them.
Kuşatma oyununda oynuyoruz. Melekler ve şeytanlar kendileri için savaşacak ruhlar çağıracak. Dostum fena bir şey olmuş bu da.
Players must collect amulets to summon spirits for battle, which will happen up to 3 times in one game.
Bunun için tılsım toplamanız lazım. Haritada yerlerdeki tılsımları toplayınca ruh çağırabileceğiz arkadaşlar.
The more amulets you collect, the more spirits you summon.
Ne kadar tılsım o kadar ruh diyor.
You summon the same amount of spirits as amulets you collect.
But there's a max number you can summon.
Ruh sayısı sınırlıdır. Ruhlar her savaşta güçlenir diyor.
Spirits will grow stronger with each battle.
The first thing to destroy the other side's turret, or the team that do the most damage, wins.
Rakip tarafını yok ettiğinizde en fazla hasar verdiğinizde kazanırsınız.
Trio Showdown, it's like...
Okay, so this isn't a new game mode, but it was so fun, we brought it back.
Yeni bir oyun modu değil ama çok eğlenceli olduğu için geri getirmişler arkadaşlar.
It was the most played game mode in the
Sünger Bob sezonunda en çok oynanan oyun
Oh yeah, and you
SpongeBob season.
modu olmuş.
can also use your new angel or demon abilities in it.
Yeni yeteneklerinizi bu modda da kullanabilirsiniz.
In fact, whenever you see this icon, you can use your angel or demon abilities in that game mode.
Simgeyi gördüğünüz her modda melek ve şeytan yeteneklerinizi kullanabilirsiniz diyor.
Contests will also be happening every 3 days throughout the season.
3 günde bir yarışma yapılacakmış sezon boyunca.
Players can compete in certain game modes to top the leaderboard and show the world who is the best angel or demon.
Oyuncular belli oyun modlarında yarışıp liderlik tablosunu şey yapabilir diyor. Ha, kimin en iyi melek ve şeytan olduğunu liderlik tablosunda görebilecekler.
The top players will be rewarded with extra angelic or demonic star drops.
Ve bu kişilere de ekstra ödüller ve hediyeler verilecek.
You only have a limited amount of tickets per contest, like the Mega Pig, so you've got to be good.
Vay. Yani iyi olmalısınız.
We have a bunch of otherworldly skins coming too.
Kostümler.
In my opinion, these are some of the best looking skins we've made so far.
Dostum bunlar nasıl kostüm? Vay. Melekler ve Revri.
Angel Larry and Lori are the Brawl Pass skins and are joined by two Brawl Pass Plus chromas, Radiant Larry and Lori and Dark Angel Larry and Lori.
Vay. Tarafınızı seçin arkadaşlar. Kara melekleri ve Revri de var.
We have 2 hypercharge skins this season, both with 2 color variations, which you can only earn from the Angelic and the Demonic Star Drop.
İki hiper şarj kostümü varmış. Melek ve şeytan hediyelerinden çıkabilir. Şeytan Mortis, Şeytani Mortis ve Parlak Mortis diye yepyeni kostümler var.
Demon Mortis, Devilish Mortis, and Lambent Mortis.
Melek Edgar, Işık Taşıyıcı Edgar ve en görkemlisi Gecenin Hükümdarı Edgar.
Dark Angel Edgar, Lightbearer Edgar, and the edgiest skin of them all, Nightbringer Edgar. He definitely listens to Screamo.
Vay.
We have 6 new Angels vs Demons skins, so you can represent your side of your choice.
6 yeni kostüm var ya Melek ve Şeytanlar kısmında.
If you're feeling demonic like me, we have Demon Otis, Demon Willow, and Demon Emz.
Şeytan Otis, Şeytan Willow ve Şeytan Emz size göre.
And if you're feeling angelic like me, we have Angel Max, Angel Lily, and Angel Jean.
Benim gibi melekseniz de Melek Max, Melek Lily ve Melek gene tam size göre.
And if you're feeling like you missed out On these skins before, then you probably did. But we have two recolors for Colt and Colette, like Angel Colt and Impy Colette.
Colt ve Colette için renk yenilemelerimiz. Işık Meleği Colt ve İblis Colt Colette diye varmış.
The Angels vs.
Melekler ve Şeytanlar 7 Kasım ve 5 Aralık tarihlerinde geliyormuş arkadaşlar.
Demons season will last from November 7th to December 5th.
Bu arada bunu da söyleyeyim.
New brawler, Juju.
Yeni savaşçı Juju.
There's bad Juju, but not here.
İzleyelim bakalım Juju nasıl bir savaşçıymış.
It's good Juju only.
Juju is the owner of the Oddity Shop and is a creepy voodoo child.
Ürkütücü bir voodoo büyücüsüymüş.
She is a mythic artillery who has created various pets, each with special elemental powers.
Her bir özel element gücüne sahip çeşitli dostlar üretmiş.
Juju cycles through three attack types, each with different effects.
Her biri farklı etkiye sahip 3 farklı saldırı kullanıyor.
Grass has increased range.
Earth deals increased damage.
Toprak verilen hasarı arttırır.
And water will slow down enemies.
Su düşmanları yavaşlatır. Toprak çimen suydu sanırım.
These three different attacks make her a very versatile brawler, able to handle any situation.
Çok yönlü bir savaşçıymış.
She's got friends on the other side, in particular, Grigri.
Dostum bunu da sevdim. Doğaüstü arkadaşları varmış.
He is summoned by her super and will chase the nearest enemy to throw needles at them.
Süperiyle onu çağırır ve rakipleri koşturarak onları inere atar. Vay.
Bit mean, but he is a weird voodoo doll.
Oh, and Juju can walk on water.
Juju suda yürüyebilir.
She can control the elements after all.
Elementleri kontrol eder.
Juju will be releasing on October 30th, which is almost a fitting date for the Queen of Creepy.
30 Ekim'de geliyormuş Juju da bu arada. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Sıradaki gelsin.
We are reworking the trophy reset to be more exciting and simple for all players, rather than annoying and confusing.
Kupa sıfırlaması ile ilgili bir düzenleme yapmışlar sanırım.
Get out of here, trophy!
Evet, bir kupa var.
The mysterious trophy reset.
Kupa sıfırlaması. Artık sezon sıfırlamasında gerçekleşecek.
Trophy reset now happens at season reset. All brawlers are now capped at 1,000 trophies, but any trophies that you earn above that are season trophies that will progress your tier.
Tüm savaşçılar 1000 kupayla sınırlı. Bunun üzerinde kazandığınız kupalar kademenizi yükselten sezon kupaları olur. Bu neden önemli?
So why does this matter?
Sorduğun için sağ ol Drew.
Thanks for asking, Drew.
Kupa kutuları geliyor. Ne yaratıcı bir isim.
Introducing the Trophy Box.
Ha, yeni kutular geliyor bak.
Wow, what an original name.
Siz sezon kupası kazandıkça kupa kutusu yükselecek.
The trophy box will upgrade as you earn more season trophies.
Sezon sonunda kupa kaybedip mücevher almak yerine
At the end of the season, instead of losing trophies and getting bling,
Boo.
You now only lose your season trophies and get to open your trophy box.
artık sadece sezon kupası kaybedecek ve kupa kutunuzu açacaksınız. Evet, bu biraz karışıkmış arkadaşlar.
Yay. It's a nice change, as each trophy box contains a guaranteed skin plus other goodies.
Bunu ben tam anlamadım. Evet, kostüm ve diğer ödüller olacak diyor.
Here's the lowdown.
the higher the level that your trophy box is, so the more season trophies you have, the better and bigger the rewards will be.
Kupa kutunuzu ne kadar yükseltirseniz ödüller de o kadar iyi olacak. Yine kutular geliyor, gene açacağımız kutular var.
Your highest season tier will also be displayed on the leaderboards, so your best season will not be forgotten.
Dostum kutular hep her zaman geliyor. <laughs> Gidiyor gidiyor geliyor kutu. Never forget diyor. Asla unutma. İlk 1000 arasındaysanız bir rozet kazanacaksınız.
And if you are in the top 1000, you'll get a badge.
Kupa kaybını dengelediğimiz için yüksek kupalı savaşçılarla oynamak daha fazla ödül ve daha az ceza sağlayacak.
This change should make playing high trophy brawlers more rewarding, less punishing, because we are also balancing trophy loss, and this should also improve matchmaking time.
Eşleşme süreleri de kısalacakmış.
Man, this is great, but when we're gonna get a true reward?
Evet.
A lot of things will change already on update day, and the first trophy season will start with the Angels vs Demons season.
Güncelleme günde pek çok şey değişmiş olacak ve ilk kupa sezonu Melekler Şeytanlara Karşı sezonuyla başlayacak. Brawl Talk. Yeni savaşçı şey.
New brawler, Shade.
Bakalım.
Do you ever get freaked out by the pile of clothes in your room that looks like a person?
Kıyafet yığını insan sanıp korktunuz mu?
Well, Shade is here to freak you out.
Shade ödülünüzü patlatmaya geldi.
Just kidding. It's a sweet pile of clothes at heart.
Oo.
It's the final member of the Ghost Station trio and Guz's buddy.
Gus'ın bir arkadaşıymış.
Shade is an epic assassin and a pile of clothes who mysteriously became sentient.
Bilinç kazanmış bir yığın kıyafetmiş. Arkadaşlar her yerden geçiyor.
Hey, don't ask me how, I just work here.
Shade flows across the map, across water, and this is the really cool part.
Haritada süzülür, sularda yürür mü? Süperiyle duvarlardan bile geçebilir.
With its super, it can even move through walls.
Dostum bu haksızlık çok güçlü.
It's gonna spook you wherever you are.
Neredeyse sizi korkutmaya hazır.
Its basic attack deals damage in a cone shape in front of it.
Ortaya daha çok hasar veren koni şeklinde bir saldırısı varmış.
It deals more damage if you hit enemies right in the center, and
Hadi havalı kısma gelelim.
This is the really cool part.
its attack actually goes through walls.
Saldırısı duvarlardan da geçebilir. Yok artık.
Shade is floating into Brawl Stars on November 29th.
29 Kasım'da Brawl Stars'a süzülecekmiş. Ve yeni hiper şarjlar geliyormuş.
Hyper?
8 bit tareti artık yakındaki düşmanlara otomatik vuruyor.
8-Bit's turret now has a laser that automatically shoots nearby enemies.
Otis' super now stuns as well as silences.
Uuu, çok iyi. Ruffs süperi daha fazla hasar veriyor.
Ruff's super deals more damage on impact, and his power-up will now also charge your hypercharge.
Güçlendirmesi hiper şarjları da etkiliyor. 8 bit de bizde hiper şarj yok var. Olsa arkadaşlar çok iyi olurdu.
Darryl will also spray bullets around him while traveling using his super.
Penny'nin topu artık bir yerine iki gülle atıyormuş.
Penny's cannon now fires 2 cannonballs instead of 1.
Stu süperini hiper şarj süresince kullanabiliyor.
Stu can use his super infinitely for the duration of the hypercharge.
A cool change that makes hypercharge skins even better is that when you hypercharge, you repeat your skin's hypercharge form until you are defeated.
Havalı yapan şey hiper şarjda olduğunuzda yok edilene kadar kostümün hiper şarj formunu kullanabilmenizdir. Yani kostümümüzün keyfini daha uzun süre çıkarabilirsiniz.
So you get to look at the best part of your skin for longer. Nice.
Aralık sezonunda animasyon ilhamlı kostümlerle Star Animasyon stüdyolarına dönüyoruz.
We return to Star Toon Studios for our December season with these new cartoon-inspired skins.
Bizarre Maisie is a Brawl Pass skin of the season, and her combos Requiem Maisie and Platinum Maisie are available through Brawl Pass Plus.
Tuhaf Messi sezonun Brawl Pass kostümüymüş. Renk seçenekleri İlahi Messi ve Platin Messi de Brawl Pass Plus'tan alınabilecek.
Cup, I mean, Rude Lou.
Yani Kabalu, Kağıt Cordelius, oyun
Paper Cordelius.
Be less
konsolu Ash, Şekerleme Rose bu kostümü görünce canım tatlı çekiyor demiş.
Sugar Plum Rosa. Man, this skin makes me hungry for donuts.
Skin it to win it.
Birkaç kostümümüz daha var.
We have a bunch more skins.
Hazır mısın? Yeni kostümler geliyor yani bayağı bir.
Rusty Otis.
High Flyer Lola.
Evet, bunları solda görüyoruz arkadaşlar, yeni gelecek olanları.
Sous Chef Ruff.
Cinema Shape.
Unlucky Juju.
True Gold and True Silver, Kenji and Mo.
O Kenji'nin var ya altınlısı çok iyiydi.
We're giving away a bunch of Angel Max skins. You can find out how to participate in the giveaway by going to hashtag Angel Max Giveaway on social media.
Melek Max de çok iyi değil mi arkadaşlar? Angel Max Giveaway etiketiyle aratabilirsiniz.
Is that right?
Melek Max çekilişi.
Angel Max Giveaway, all right.
Free profile.
Ücretsiz profil simgesi.
Icon. From November 1st to the 3rd, we'll have the Brawl Stars World Finals, and if you watch it live on event.brawlstars.com, you can get a free hypercharge.
Dünya finalleri düzenliyorlarmış Brawl Stars. Ücretsiz hiper şarjımı aldım az önce. Evet arkadaşlar, Brawl Talk'u nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Bunu yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Melekler ve Şeytanlar kısmına ben bayıldım. Açıkçası benim çok ama çok hoşuma gitti. Çok heyecanlı olacaktır orası. Aşırı saracağını düşünüyorum yani. Ruh çağırma oyunu da çok güzeller. Ruhları çağırabileceğiz arkadaşlar. Bu da bayağı heyecanlı olacak. Bayağı bir şeyler değişmiş gene. Evet, yorum bölümüne yazın. Yeni bölümde de arkadaşlar yepyeni güncellemeleri detaylı bir şekilde gene işleriz. İzleyen herkese teşekkür ederim. Videoyu da burada beğenip like atmayı unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu da. Sonraki bölüme videolar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Melekler ve Şeytanlar gerçekten de çok iyi olmuş yani.